This is the future. Evolution.
Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğukan Buny. Bugün Military Base'teyiz. Oha lan, dibime adam indi. Silahım yok. Silahım yok.
Aynen, iyileşme için iyisi olsa kaçamaz.
I need a weapon.
Vallahi kaçamayacağım muhtemelen. E, o iyi, M dört buldum. Tam tam aldım ben bunu. Oynayacağım üstüne şimdi. Tamam, bu, bu öldü. Arkadaşlar videoyu tekrardan da never'a dur. Şimdi bırak bırak konuşma şimdi orada bana.
Watch out!
Ses var yanında. Okey okey. Dur şurada bir enayi pusu basacağım. Basamıyorum. Geldim hemen. Gördüm. Nak bu.
Bir saattir peşinde koşturdum.
Bir şey olmaz, var mı devam? Gördüm arkadaşını. Kulübenin orada, mavinin orada. W. Tamam, düştü bu. Vurduğum bot bu arada.
İyileş çektin ha.
He, bayağı iyileşecektim. beş yaşım var oğlum. Bir tanesini gördüm. Bak şeye giriyor, şu fabrikaya giriyor küçüğe.
Marked a location.
Orayı bir görmeniz var mı? Görmezseniz abi. Bilir. Birden fazla olabilir, ses duymuyor. Hem gösterdi bir kişi. Oyun arkamdan. Nak bu. Bunun da mı devamı yok? Fabrikada olabilir, gelsenize benimle beyler. Köprü kenara ya da sağ üstte baksanıza be. Tak, dolu dolu buggy var, buggy var, buggy var. Çık direkt, çık direkt. Tek iki ses var, iki ses var. Gel benimle. Gel arkamdan. Elinize sağlık.
Teşekkürler.
Elinize sağlık beyler. Oğlum burada da adam yoksa kesin. Adam var, adam var. Al sana bırak Enes. Doğukan hasta isme bak. Gel benimle. Çok iyi, çok iyi. Helalin var. Atıyorum bomba. Çıkma hemen yukarı, bomba var. Bir sağda bir solda attım. Bak şimdi sağdan kaçıp soldakini ölecek. İzle. Çıkma hemen, çıkma. Yukarıda bomba var. Bak sağ bitti. <laughs> Oğlum ben bu oyunu oynuyorum ya. Ben okuyorum ya. Merdivende bomba var diyecektim. Patladı zaten.
O ne lan botçuk. Let's go. Aha. Nereye atıyor lan?
Araç arıza yaptı.
Harbi gitme de bir an bir, bir kaldı da. Nereye atıyor ama? Gördüm gördüm gördüm. Araç bırakmışlar bir de orada. Oy, iyi vurdu ha. Eğimde salacağım ona göre beyler, hazır olun. Takın yakın mesafeleri.
Watch out!
Çek lazerleri. Tam üstünde. Helal. Aldım onu da. Oğlum bunlar ne yapıyor burada ya? Bir de bizi görüp ateş ediyorlar ya. Neyine güveniyorlarsa artık çocuklar. Sevdim özgüvenlerini. Gelin hadi gelin. beş kilim var. Ne beşi lan? dokuz kilim varmış. Ben beş gördüm onu. Sorry. Enes ne arasın ya? Araç var.
Watch out!
Gördüm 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 gördüm. Bir ileride salacağım beyler, adamlar ortada.
Abi yeminle full sarı şey oldu.
Nak. Oğlum arabada kimse yok mu lan? Ben de arabaya sıkıyorum. Enes. Enes al arabayı, al arabayı, vur kafayı, support diyeceğim. Sağdaki kutuya vur kafayı, ben support diyeceğim. Çıkıp bakamayacak sana. Yattım hatta. Bak yattım, garantideyiz. Sen ne yapıyorsun o arabayla? Nerede durdun oğlum? Smoke atıyorum sana. Bir tane daha atacağım. Enes bomban varsa bombalı oraya. İki nak var zaten. Emir iki nakladı. Ya oğlum ya oğlum ya bu Türkler niye böyle ya? Kardeşim biz de Türk'üz. Emir smokeçi çok vurdum ona. Solda bomba var. Sol çıkamaz kaldırdıysa. Helalin var be oğlum. Eline sağlık. Lan kendi bombamı öleceğim şimdi ya. Enes sen niye ortada durdun? Ya bir şey söyleyeyim mi? Araplara çok laf ediyoruz da. Yemin ederim bak. Bak yemin ederim. Biz Türkler olarak Araplardan daha beteriz şu oyunda ya. Baksana düşürdü. Ulan arkadaşlarım baygın, git onu kaldır be kardeşim. Direkt finish oynuyor. Adam var, adam var Emir. Şey Emir köprü başı. Uaz da var orada. Kalabalıklar bunlar. Birine çok vurdum da.
Allah çarpsın canı.
Dur şimdi. Buggy geldi. Nak bir.
Lan lan lan. <laughs> Son anda vurdum he. Son anda vurdum. Yemin ederim gidiyordum bak. Muhtemelen naklanırdım. Köprüden aşağıda uzardım. Uaz ne oldu bu arada?
Hiçbir fikrim yok.
Okey. Bomba atıyorlar. Hala oradalar ya, gitmemişler. Nak bir. Emir oynuyorum ben. Be, pembeli vurdum da hasar saymadı.
üç body.
Pembeli mi yedi üç body?
Tamam.
Pembe pembe.
Okey. O da kit dönecek. Oğlum şu bombayı niye atmıyor ya? Emir muhtemelen köprü sağa, üstte yoklar. Bombalara ölürlerdi. Aynen öyle. İki sağa vurdum. Diğeri de orada. Diğeri de orada yatıyor muhtemelen. Smoke içi biraz giydirdim. Baygına da vurmuş olabilirim ona göre. Petrol var. Petrol bitti. Buradan bitti. Oğlum ya biz oynuyoruz bu oyunu ya.
Best o.
Harbi best o kardeşim. Benzin bitecek. Sıkıyor buradan, sıkıyor buradan sıkıyor. Oğlum iki saattir susturucuyla atıyor. Geçmiş kaya dibine. Neyse biniyorum arabaya Emir. Gel de gezek şu sonlarda bulu.
Drop'un düştüğü yere baksana abi.
Ne? Drop mu?
Marked an airdrop.
<laughs> Oğlum o ne ya? Ya bütün bu saçmalıklar. Onu aldık kardeşim şu an. Pilot başarılıymış orada. M yirmi dört attı biri. Gördüm sahilde.
Watch out!
Emir H S'si var.
Yeminle H S, H S'ydi, kaydı da var.
Tamam lan tamam da o en, en az iki bak. iki tane K N T atıyorlar.
Vallahi kaydı var.
Marked a location.
Gördüm biri açık işaretinde. bir yedi. Lan son anda H S yedi. Son anda H S yedi.
Boost içiyordum.
Tamam sorun değil.
altı x mi?
altı x mi ne lan? Neyse gel oynayalım şunlara ya. Gel boost basayım.
Allah çarpsın H S'ydi bak. Bunun da kaydı var.
Oğlum tamam lan tamam, yemin etme tamam, inanıyorum. Da sol üstüne dikkat et de. Oğlum çok açız. Şuradan biri çıksa var ya sıçtık ya.
Abi sen bana da.
Yok yok tam cover'ım. Eğimdeyim ben. Gördüm birini karşımda. Helal. Kalkan açmış biri Emir. Bomba yolluyorum oraya. Kardeşim kalkan seni bombadan korumaz bu arada ya. Emir biri yatıyor. üç yüz, üç yüz doksan beş.
Oha, aldım onu. Gördüm onu da, tam sıkıyor.
Abi canı bir oyna oyna.
Tamam kit dönüyorum. Sen oyna. Sen oyna, ben bakıyorum buradan. Oyna, bakacağım buradan. Sen çıkma ama o sana çıksın bak. Sen, sen ona çıkma. Rahat oyna, support diyorum. Helalin var, eline sağlık. Oğlum biz bu oyunu oynuyor muyuz ya Emir? He?
İyi oynadık ha valla.
Harbi iyi oynadık. Çok güzel oynadık. Lan oğlum şu denizdeki şeyi de hep adam sanıyorum ya.
Sen de abi.
Şu şey var ya. Ne o? Tekne midir?
Marked a
Jet
Ben olmadı hep
location.
ski mi?
adam zannediyorum ya.
Ben de ben de. Bir de bir anda çıkıyorlar ya.
<laughs> Valla.
<laughs> Emir. Oyun bitti bu arada. Ne? İşte arkadaşlar bak. Bak. Abone olmayanlar, abone olmayanlar tamamıyla bu bizim Emir gibi böyle. Sen üç mermi atarsın, Emir bir tane mermi atar, kili çeker. Abone olmayan arkadaşlar aynı bunun gibi böyle. Ama siz değerli izleyip abone olan o güzel insanlar M dördün hiç sektirmeden üç yüz metreye üç headshot'la adam düşürmüş gibisiniz, anladınız mı? O yüzden abone olup like atın. Bedava ya, bedava kankam. Kendinize iyi bakın, bay bay.
Yeah.